Uzun zamandır da görüşelim diyorduk. Bir türlü fırsat olmadı.
Vallahi işte kısmet bugüneymiş. İş güç, çalışma, hayat temposu. Biz de sizi özlemiştik. İyi ki geldiniz.
Melisacığım, sen de diş hekimliğindeydin değil mi?
Evet, ben bir üst senedeydim. Mezun oldum. Burak'la da zaten staj sırasında tanıştık ilk senemde.
Maşallah ne güzel.
Vallahi harika. Doğada inşallah. Hani Allah nasip ederse bu sene son. Umarım.
Bitecek, bitecek.
Biter bitmez de ben de çalışmak istiyorum.
Doğacığım, bizim kliniğin kapısı sana her zaman açık.
Teşekkür ederim.
Sağ ol Burak'cığım. Teşekkür ederiz ama şimdi bizde tabii bir ufaklık var. Tam da annesine ihtiyacı olduğu zaman. Doğa şimdilik önceliği onu koydu. Sonrasına bakalım.
Rabbim tez zamanda size de nasip etsin. Aile çok önemli. Çocuksuz aile olmaz.
Bakalım, kısmet.
Kısmet tabii.
Vallahi çocuklar, dünya fanidir. Asıl olan ahiret. Ama ve lakin Cenab-ı Rabbül Alemin kendisine el açanları geri çevirmez. Bol bol dua edin, bebeğiniz hayırla gelsin.
Amin canım.
Doğrusu bizim işler çok yoğun. Klinik, hastalar.
Hastalar gelir geçer ama herkes kulluğun hesabını kendi verecek.
Canım, biz çalışma odasına mı geçsek ha? Gençler biraz yalnız kalsın.
Kusura bakmayın, sıktıysak sizi.
Olur mu öyle şey lütfen?
Oturun lütfen.
Estağfurullah.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam kızım.
Merhaba.
Ve aleykümselam.
Merhaba. Ben Doğa'nın eltisiyim Nilay.
Merhaba, Melisa ben, eşim Burak.
Memnun oldum.
Benimkini yatırdım, sonra 2 dakika yanınıza uğrayayım istedim. Malum bizim eve pek misafir gelmez.
Sizde de çocuk vardı değil mi? Onu yatırdınız herhalde.
Yok, kocamı yatırdım. İlaçlarını verdim. Ay Rabbime hamdü senalar olsun. Ah, ah. Bu rahmetli kayınvalidemin lafıydı. Ondan miras kaldı. Ha Mustafa'm da çok iyi şükür.
Hamdolsun.
Ay bir an Allah korusun kafası yine gidiyor zannettim. Ödüm patladı ama Allah'tan yerindeydi.
Nilay'cığım, hadi gel. Biz seninle bir bebeklere bakalım.
Ha, ben baktım, otur.
Bakın gençler, bu hayat göz açıp kapayıncaya kadar. İnsan doktor olur, mühendis olur, diş hekimi olur, olur da olur. Ama bunlar mühim değil. Önemli olan kul olabilmek, secdeye varmaktır.
Aa Burak'cığım. Vallahi bizim sektör çok başka. Mesela ben yönetimin başına geçtim. Herkes silindi. Herkes. Biz büyüdük. Neden? Ya neden? İşte bir vizyon koyduk ortaya. Bir gençlik vizyonu koyduk ortaya. Mesela o yönetime geldiğim ilk hafta bir hamle yapmıştım. O hamleyi hala bütün sektör konuşur biliyor musun? Mesela bankalar. Bankalar sürekli zır zır ararlar biliyor musun kredi vermek için. Niye? Biliyorlar ben elimi neye atsam değerlenecek.
Tabii aile sadece iki kişinin bir araya gelmesi değil. Dinimizde aile bir nimettir. Allah nikahı mecbur etmiştir. Peygamberimiz de nikah benim sünnetimdir buyurmuştur. Eşlerin birbirine yoldaş olması, çocukların helal lokma yemesi, evin içinden merhametin, efendim muhabbetin eksik olmaması, bunlar çok önemli şeyler kızım. Aman diyeyim.
Doğacığım, hadi gel biz seninle mutfağa bir bakalım.
Evet bakalım.
Dahası.
Ama hiçbir anlamı yok zaten. İlk önce revizyonlarını sen doğru yapacaksın hayatta. Ne istediğini iyi bileceksin.
Işıl ya kafayı yiyeceğim kafayı.
Sıkıcı bir gece oluyor değil mi?
Yok canım ya. Çok güzel bir gece oluyor. Hiç bitmesin istiyorum. Üşütük Nilay bile iki saçmaladı konuştu. Sonra gitti. Abdullah Baba aldı eline sazı, susmak bilmiyor.
Dili şişmiş. Bize anlatıyor ya, dinlemiyoruz biz. Ondan bence.
Aman onlar da dinlemiyor. Hele Fatih Allah aşkına triplere bak ya. Elon Musk sanki adamı esir aldı.
Onda da üstünlük kompleksi var.
Işıl, acaba teşhis koymayı bıraksak mı? Yani normal çiftler gibi 40 yılın başında bir misafir çağırayım dedim. Olanlara bak.
Ay tamam canım. Ya sen de birazcık sabret. Belki evinize çıkarsınız.
Ben bu gidişle sadece tek başıma eve çıkarım artık.
Ay hadi geçelim şimdi, nerede kaldınız diyecekler. Gel. Gel canım.
Kimse anlamaz. Bugün mesela şirkette eğer bu paralar dönüyorsa... <clears throat> Bugün bu şirkette milyonlar dönüyorsa aslında benim o hamlem sayesinde oldu. Onu söylemeliyim. Mesela diyorlar ya işte insanlar. Yani başarı tesadüfen de gelebilir öyle azimli. Hayır. Zeka, zeka. Zekanı kullanacaksın. Zeka başarıyı sever. O da tabii kimsede yok. Şimdi eğri oturalım, doğru konuşalım yani herkeste yok.
Kısacası ev kurmak sadece bir ihtiyaç değil, aynı zamanda ibadettir. Rabbim her kula hayırlı yuva nasip etsin.
Amin.
Vallahi iyi oldu bu misafir işi. Değişiklik oldu. Ne oldu hayatım?
Bir şey yok.
Niye yüzüm öyle sirke satıyor?
Yani Fatih, 40 yılda bir misafir çağıralım dedik.
Hı.
Nilay deli deli konuştu. Baban vaaz verdi. Sen de sadece kendini övdün.
Ne?
E öyle ama. İki kelime konuşamadık.
Hayatım daha ne konuşacağız insanlarla?
Ya çift olarak konuşamadık. Babandan nasihat dinledik.
Ha, anladım. Pardon, sen babamdan mı rahatsız oldun benim ya? Ya adamın evinde imkanlarıyla yaşıyoruz da. Bir de adamın bizde yarım saat oturmasından rahatsız mı oluyoruz, bu mu?
Hayır Fatih, rahatsız olmuyorum. Olmuyorum da yani bir arkadaşım geldiğinde de yalnız kalmayı bekliyorum.
Çok güzel, evet hayatım, çok da haklısın. Ve bizim böyle bir imkanımız vardı aslında. Ben bunu sana sağlamıştım. Ama sen sosyetik arkadaşlarınla maddi bir yarışa girdiğin için biz evimizden olduk, kös kös bu eve döndük.
Tamam. Tamam Fatih. Biz hiç konuşmayalım olur mu? Çünkü aynı yerde değiliz. Belli ki anlaşamayacağız. Konuşmayalım bir şey.